Açık orası. Sana zahmet bir aç da abi. Ora mı lavabolar?
Ya Allah bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayırlı olsun.
Bazen insanlar bu şehirde yaşar, bu şehrin farkında olmaz. Arkadaşımız milletvekili, bahsettiğimiz arkadaşımız ama şehrinden haberi yok. Sırf Melikgazi Belediye Başkanlığımız döneminde on beş tane tarihi geçmişi olan mescit diye bilinen e, butik camileri şehrimizin merkezindeki eski mahalleler diye bilinen bölgedeki on beş tane camiyi restore ettik. Hiçbirisinin yıkılmasına müsaade etmedik. Üstelik de üzerimize vazife olmadığı halde, vakıf eserleri olduğu halde protokol yapmak suretiyle onların hepsi hayata geçti.
Ayrıca biliyorsunuz bu e, şehirde bırakın e, cami yıkmayı, cami yapmak için var olan bir anlayış şu anda yerel yönetimde. Baştan beri yirmi yıldır, yirmi beş yıldır bu felsefe. Biz cami için varız, biz inancımız için varız, biz bayrağımız için varız, biz değerlerimiz için varız, kültürümüz için varız. Bu açıdan bunlara biz sadece güler geçeriz. Sadece o kendini zor durumda bırakır, şehrinden haberi olmadığını gösterir. İddia ettiği konularla ilgili üç tane e, yanlış hatırlamıyorsam e, cami var. Hemen paylaşayım. Küçük Ali Mahallesi kentsel dönüşüm çalışması yapıldı. Tam bin beş yüz tane orada konut hayata geçirildi. Takdir edersiniz oradaki eski mahallenin içerisindeki özelliği olmayan, tescilli olmayan e, bir mescit gibi cami vardı. O cami yenilendi. Pırıl pırıl şu anda e, yerine hem olduğu yere yapılmak suretiyle e, camimiz hayata geçirildi. Sahabiye Mahallesi'ndeki cami hayırsever dostumuz Recep Mamur tarafından yine aynı şekilde yenilendi. Ee, onun dışında e, Hilal Mahallesi'nde bir cami yine yenilendi. E, Kalem Kırdı Mescidi ya da cami diye bilinen cami ki biliyorsunuz otoparkın olduğu yere denk geldiği için tek tek taşları numaralandırılarak tescilli bir yapı Anıtlar Kurulu'nun e, önerileri kontrolü altında Seydi Burhanettin Hazretleri'nin olduğu bölgeye nakledildi. Yıkılma söz konusu değil. Şimdi alıyor birisi eline, düşüyor yola. Yani neresini düzeltsem diye bir insanın içerisinden geçiyor. Ama e, ben bu felsefenin sahibi olarak bu arkadaşın bu kaygılara düşmesi de hoşuma gitti. Onu da böylece paylaşmış olayım yani.